Evet arkadaşlar, uzun zamandır güneşte salça yapıyordum. Normalde nasıl yaptığımı anlatayım. 10 kilo domates alıyorum bu salçalık olanlardan. 3 kilo da kapya biber. Bunları tencereye alıyorum, 15 litrelik tencereye. Domatesler yumuşayınca erimeye başlıyor. Arkasından suyu çıktığı zaman da kapya biberler yumuşuyor. Ondan sonra birer da çekiyorum. Sonra bırakıyorum. Süzüyorum. Kabukların çekirdeklerini ayırıyorum. Kabuklarını çekirdekten ayırdıktan sonra borcamlara koyup balkona güneş gören bir yere koyuyorum. Bir haftada güneşte salçanız oluyor. Sakız gibi çok lezzetli. Fakat bu uzun zamandır bunu yapmama rağmen Hatay biberi var. Bu Hatay biberi acı oluyor. Bunu 3 gün, 2 gün değil, bir hafta değil. Tam 3 gün güneşte bekletiyorsunuz. Suyu çekiliyor yarı yarıya. Ondan sonra kıyma makinesinden çekiyorsunuz. Şimdi Hatay biberi benim elimde yok. Kapya biberle denedim. Kapya biberle çok güzel oldu. Ama normal biber salçası gibi oldu. Sonraki denemelerimde bahçemdeki kırmızı kızarmış biberleri topluyorum. Ayrıyeten pazardan dolma biber, domates biberi, kamber biber yani, acı biber, tatlı biber, kırmızılarını toplayıp bahçedeki biberlerle beraber karıştırıyorum. İkiye bölüyorum. Çekirdeklerini ayırıp 3 gün bekletiyorum. Daha sonra kıyma makinesinden geçiriyorum. Sonra aşağı yukarı 3-5 kilodan 1 kilo, 1,5 kilo kadar böyle salça çıkıyor. Biraz zeytinyağı koyup 2 kaşık kadar tuz koyup bir günde böyle güneş gördükten sonra sakız gibi oluyor. Muazzam bir lezzeti oluyor. Yani bu karışık biberler muazzam bir tat veriyor. Arnavut biberi var acı içinde. Dolma biberi. Kıyma makinesini sadece bunu yapmak için aldım. Yani kıyma, et falan çekmiyorum. Aldığım makine nasıl desem, üzerinde zaten yazıyor ya 5 dakika. Makine 5 dakika sonra ısınıyor yani. Zaten bu 5 kilo biber de kurutulmuş biber 5 dakika içinde makinenin ısınmasına rağmen yeterli oluyor. Dediğim gibi bir gün yağlı olarak, tuzlu olarak güneşte karıştırdığım zaman da muazzam bir salça oluyor. Sadece kapya biberle de yaparsınız, karışık biberle de.